Odadaki radyasyonu sıfır seviyeye indirir.
Çankırı'da mağaralardan çıkartılan radyasyon tuzu, cep telefonu, bilgisayar ve televizyon gibi elektronik aletlerin yaydığı radyasyonu içine alarak odayı arındırıyor.
Radyasyon tuzu odada bulunduğu zaman televizyonun, bilgisayarın, modemin yaydığı radyasyonu kendisine çekerek odadaki radyasyonu sıfır seviyeye indirir. Yine bunları aynı zamanda radyasyon tuzundan ziyade oda tuzu olarak da kullanabilirsiniz. Bunlar bulunduğu ortamda bakteri üreyemez. Odadaki havanın kalitesini arttırır. Astım, nefes darlığı, bronşit gibi rahatsızlığı olanlara iyi gelir.
Bu proje kapsamında Çankırı'dan geldiklerini söyleyen Ahmet Durmaz, radyasyon konusunda bu tuzun kaktüsten daha yararlı bir ürün olduğunu vurguladı.
Şu şekilde lambalarımız da vardır. Bunlar da aynı şekilde radyasyonu alır, içerisindeki ampul yanar. Ampulün ısınmasıyla birlikte içeriye negatif iyonlar verir. Bu da içerideki yine havanın kalitesini arttırır, oksijen miktarını arttırır. Buna aynı şekilde nefes darlığı, astım rahatsızlığı olan insanlara iyi gelir. 10 metrekare bir odada bunlardan 2 kilogram bulunması gerekiyor. Hani bunların bir ömrü yoktur. Bunlar ömür boyu gider. Böyle sıcak ortamlarda bulunduğu zaman da erime yapmaz. Böyle soğuk ortamlarda zamanla eriyebilir. Bunun içerisindeki hem tuz aynı zamanda radyasyonu etkilidir hem de bunun içerisinde kil tabakaları vardır. Bu kil tabakalarının üzerinde hani araştırmalara göre zaten kilin radyasyonu aldığı üzerine doktorların yorumları vardır. Zaten tuzun radyasyonu aldığı üzerine de doktorların yorumları vardır. Bir sürü hani araştırmalara bakarsanız bulabilirsiniz. Bu sebeple hani kaktüsten falan çok daha etkili bir üründür yani. Bu doğal bir üründür. Elektrikli de.
Dolaşımını düzenliyor.